Fırat Nehri'nin batısındaki en büyük terör yuvasıydı. Suriye Milli Ordusu terör örgütü P K K Y P G'nin işgali altındaki Münbiç'i kurtararak terörden arındırdı. Suriye Milli Ordusu Münbiç'i terörden temizledi, kentte kontrol tamamen ele alındı. Suriye Milli Ordusu Özgürlük Şafağı Operasyonu kapsamında Münbiç'in batısındaki Ureyme beldesiyle kuzeydeki Umdadat köyünü terörden arındıran ve ilçenin kuzey ve batı hattından giren Suriye Milli Ordusu ilçenin kontrolünü ele geçirdi. Böylece askeri muhalifler Fırat Nehri'nin batısındaki en büyük terör yuvasını kurtardı.
الله أكبر. تحرك القوات إلى مدينة منبج.
Münbiç terör örgütü P K K Y P G'nin yıllardır işgalinde tuttuğu ve Fırat Nehri'nin batısındaki en büyük terör yuvalanmasıydı. İlçede mayın ve tuzaklara karşı arama tarama faaliyetleri yapılıyor. Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Abdurrahman Mustafa, sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda, Suriye'nin egemenliğinin yeniden tesisi yolunda yeni bir adım olarak Münbiç kenti ve kırsalını terör örgütü P K K Y P G'den kurtaran halkı ve Suriye Milli Ordusu'nu tebrik etti. Mustafa, Suriye topraklarının özgürleştirilmesini tamamlama ve halkın özgürlük ve onur özlemini gerçekleştirme çağrısında bulundu.
بأمان الله يا أبو عدنان.
P K K Y P G Münbiç ilçesini Mayıs-Ağustos iki bin on altı döneminde başlattığı saldırı sonucu ele geçirmişti. P K K Y P G'nin Suriye-Irak sınırından başlayarak Suriye'nin batısında ucu Akdeniz'e ulaşacak terör koridoru açma planında Münbiç bölgesi merkezi öneme sahipti. Türkiye, Ağustos iki bin on altıda Fırat Kalkanı Harekatı'yla Afrin Tel Rifat'la Münbiç arasında doğrudan bağlantı kurulması hazırlıklarına darbe indirmişti.